Daha da adaletsizleşmeye başladı yani. Şöyle ki aile hekimliği çalışanları son altı ayda otuz üç milyon Covid aşısı yapmıştır. BioNTech aşılarının da aile sağlığı merkezinde yapılmaya başlamasıyla günde altı yüz bin adet, yani müthiş, yani dünyada böyle bir şey yok. altı yüz bin kişiye Covid aşısı yapılmaya başlanmıştır. Aile hekimliği çalışanları Türkiye'nin bu illetten kurtulmasının en büyük güvencesi olmuştur. Ancak aile hekimliği çalışanları on yıldır yüzde elli gelir kaybı yaşarken Sağlık Bakanlığı'na yapılan tüm itirazlara, başvurulara, görüşmelere rağmen hatta iki bin on beş yılında bizzat o dönemde Sağlık Bakanımız olan Recep Akdağ'ın da kabul ettiği kayıp yerine konulamazken son çıkan yönetmelikle kronik hastalara travma ve, e, kronik hastalara tarama ve takibi yüzde kırk oranında yapılmadığı takdirde aylık aile hekimlerinden bin lirayla bin beş yüz lira arası, aile sağlığı çalışanlarından ise beş yüz lirayla bin iki yüz elli T L arası gelir kaybı olacağı ortaya çıkmıştır. Ki bunu kabul etmek mümkün değildir arkadaşlar. Aile sağlığı çalışanı ilimizde yüz yirmi civarında, aile, e, aile hekimliği biriminde sözleşmeli aile sağlığı, aile sağlığı çalışanı maalesef yok. Yani boş boşluk var arkadaşlar. Ve tüm ülkemizde bu oran yüzde on beş civarında devam etmektedir. Şimdi Adana'da yedi yüz aile hekimi varsa bunların yüz yirmi aile hekiminin yanında aile sağlığı çalışanı yok arkadaşlar. Bu hekim arkadaşlarımız tek başına işini götürmekte veya geçici görevle takviye edilmekte. Bu geçici görevle gelen arkadaşlar zaten geçici olduğu için işi de bilmemekte ve aile hekimlerimiz, aile sağlığı çalışanlarımız burada büyük oranda sıkıntıya düşmektedir. Hasta sorumlu olmayan, teknik ve, e, eğitim altyapısı olmayan bu kadar büyük bir iş yükünün pandemi döneminde pozitif performans adı altında negatif olarak verilmesini kabul etmiyoruz arkadaşlar. Yani bu gelir kaybını güya pozitif diye verildi ama maalesef negatif olarak uygulamaya geçmektedir. Siz değerli, değerli basın mensuplarından salgın döneminde daha fazla dayanma gücü kalmayan sağlık çalışanlarının sesini duymanız ve büyüklerimize iletmenizi istirham ediyoruz ki bugün gerçekten sanki bizim bu, e, şeyimizi, serzenişimizi duymuş gibi arkadaşlarımızın yoğun bir katılımı var. Hepinize ayrı ayrı da teşekkür ediyoruz. İnşallah bu bizim bugünkü anlattıklarımızı da büyüklerimize ileteceğinizi umuyoruz. otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanan Ödeme ve Sözleşme Yönetmeliği bir an önce geri çekilmeli. Çalışanları geriye götüren maddeler yeniden revize edilerek uygulamaya konulması gerekmektedir. Ve bu yönetmelikte, bu yönetmeliğin hazırlanmasında payı olan, sahayı bilmeyen tüm bürokratlar görevden alınmalıdır. Türkiye gerçeklerini bilen, sahayı tanıyan, Türkiye şartlarına uyan, yönetmelikleri hazırlayan bürokrat, bürokratlarla çalışılmalıdır.
Biliyorsunuz bu yönetmelikle ilgili her zaman olduğu gibi sendikamız, Sağlık Sen Genel Merkezi de biz de sağlık çalışanlarının yanındayız. Genel Merkezimiz bu yönetmelikle ilgili tüm detay çalışmaları yapmıştır. Bakanlık nezdinde gerekli girişimlerde bulunulmuştur. Ayrıca tüm işlemler tamamlanmış ve mahkemeye verilmek üzere dosyamız hazırlanmış. İnşallah bu hafta içerisinde de bu yönetmeliğin kabul etmediğimiz maddelerle ilgili, çünkü bazısı da kabul etmişizdir, kabul etmediğimiz maddelerle ilgili e, Danıştay'da dava açacağımızı buradan duyuruyoruz. Sonuç olarak çalışanları geriye götüren maddeler yeniden revize edilerek uygulamaya konulması gerekmektedir. A S M çalışanlarını mevcut haklarını kısıtlama yönetmeliğini bu haliyle kabul etmiyoruz. Kabul etmemiz mümkün değildir. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu arada aramızda hem sendikamız